Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu büyük kargoyu açıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk buradan böyle açılıyor. Bakalım ne kargolarımız. Birinci kargomuz. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. <gasps> Vay canına. Oha arkadaşlar şuna bakın. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz bu şekilde? Böyle bir pantolon arkadaşlar. Bakın böyle bir kot. Şu arkasında şöyle bir pembe mavi yazıyor. Arkadaşlar bunu geçelim. Geldim. Şimdi öteki şeyimize geçelim. O da burada. Şimdi zaten daha bir şey yok. Zaten bunlar kolay açılıyormuş ha. İşte arkadaşlar bu da böyle. Üstlük aldık bir de. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar üstlü okulda giyemem de altlı belki okulda giyemem ama belki arkadaşlar. Böyle işte bunlar var arkadaşlar. Çıkan şöyle. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın üstlük. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde böyle arkadaşlar. İçinde daha bir şey yok zaten. Arkadaşlar böyle bir video işte. Kargo açılışı videosu. Bakın arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bir de bunları şey yapabiliyorsunuz böyle. Güzel bir şey yani. Bir dakika, pantolonu şöyle güzel böyle bir güzel göstereyim size. Bakın arkadaşlar önünü arkasını her şeyine bakın. Önü, arkası bol paça arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. İçi de şöyle arkadaşlar bakın. İsteyenler alabilir arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Ee, arkadaşlar bir arkadaşım daha da var. Bunlar böyle çok güzel arkadaşlar. Almıştık. Size video çekmeyi çok istiyordum. Ve arkadaşlar size video çektim. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı. O da görüşmek üzere kanalı. Like like like.